Evet, selamlar, sevgiler, sevgili aslanlar. Sizin ayınız olduğu için akışta sordum. Hangi burç izleyene özel mi olsun? Aslan burcunu hissettiğim için şöyle şunu da aradan çekeyim. Rahatlık. Evet, kalbini şifalandırdığınızda <laughs> çok ilginç. Kalbini dün de bir videoda çıkmıştı. Onun için gülümsedim. Ama hangisi olduğunu hatırlayamadım. Kalbini şifalandırmana yardım etmek için ihtiyaç duyduğunda yanındayım. Kalbinizin, aynen burada da bak sanki bir anne ve kucağında bir çocuk var. Tam da o kartın, yani çocukluğunuzu, annenizi, babanızı, işte varsa kardeşleriniz, ablanız, abiniz vesaire. En önemlisi kendinizle alakalı duygusal bağınızı iyi kurmanızı işaret eden bir fincan kısmı, dış kısım. Çocukluğunuza dönüp, arkaya dönüp, yani böyle geçmişe dönüp, anne babaya, ataya bir duygusal bir şeylerin olacağını gösteren bir dış kısım ama iç kısmı da tabii bakacağız. Burada biraz size geçmişi yaşatacak bazı insanlar var şurada. Hayatınızda geçmiş günlerinizi hatırlatacak, olumlu ya da olumsuz. Belki bazılarınız çok duygusallaşacaksınız, güzel günlerinizi hatırlayacaksınız. Bazılarınız da size yaşatılan üzüntü dolu, acı dolu günleri hatırlayabilirsiniz gibi görünüyor. Çünkü orada duygusal bağın çok yüksek olduğunu diyebilirim. Geçmişe dönmek. Çünkü geçmiş öyledir yani. Mutlaka ya acıtır ya sevindirir. O yüzden böyledir. Fincanın iç kısmına bir bakın. Siz de şöyle tam böyle şu kısımda <laughs> dudaklar. Bak şu kısmı görüyor musun? Güzelliğiniz, yani aslında dudaklar hem şeyi de anlatır. Güzel konuşmayı, güzel konuşmayı seçeceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Kendinizi güzel ifade edebileceğiniz, insanları güzellikle uyaracağınız, konuşacağınız, anlatacağınız bir dönemi gösterir. Hem de aynı zamanda belki de estetik bir şeyler yaptırabileceğinizi de hissettirdi. Bu birçok şeye işaret eder. Zihninizde de para kazanma fikirleri, gözlerinizde de yıldızlar. Yani tamamen o yüz ifadesi sizin şansınızın yüksek olacağını, gözlerinizde ışık var. Yani belki şu an bu videoyu dinlerken çok da motive olmayabilirsiniz. Mutsuz bir anınıza da denk gelmiş olabilir. Ama diyor ki eğer diyor karttaki gibi kalbini, geçmişini şifalandırırsan diyor yükseleceksin. Yani o ışık da parlayacak, o bir şekilde hayatındaki değişiklikleri göreceksin diyor. Burada birisi birisine geçmişte bir zalimlik yapmış. Sanki bu insanı affedemiyorsun ama affetmen de senin hayrınadır diye de görünüyor. Biri birini üzmüş, belki şiddet uygulamış, belki malını mülkünü bir şeyler, hani bir yanlışlar yapmıştır. Parasına, puluna, hayatına, ömrüne zarar vermiştir. Bu kişi sizin bir yakınınızsa diyor ki yani bu kişiyle aranı şifalandır. Yani ilişkini şifalandır. Düzelt. Ama düzeltemiyorsan da kötü his de besleme. Yani beddua ah de etme. Sal gitsin. Bırak. <laughs> Bırak yani.
Bırakmanda fayda var. Bırakamıyorsan da biraz uzaklaş. Yani bu seni sinirli, asabiyet sahibi yapmasın gibi. Çünkü tam da böyle yıldızının parladığı bir dönem. Hem kendi ayınız olması da sizin ışığınızı yükseltir. Başka, diğer aylardan daha yüksek şanslar bulur sizi. Kişinin olduğu ay, doğduğu ay onun enerjisini yükseltir o dönem. Enerjisel anlamda da destek görürsünüz. Dünya, yani bu düzlemde, dünya düzleminde de karşınıza fırsatlar, şanslar çıkar. Ama bu sizin tercihiniz. Belki sadece içe kapanıp arınmak, inziva sürecinde kalmak istersiniz. Belki de ışıldamak, yıldızınızın yükselmesi, iş fikirlerinin de gündeme gelmesini istiyor olabilirsiniz. Bu da tercihtir. Fincanın hissine göre diyor ki ikilemde de kalabilir, ikisini dengede de tutabilir. Yani biraz oradan, biraz buradan, biraz tatil, biraz iş. Hem iş hem tatil. Tatilde iş yapmak gibi bir şeydi. Hayatını buna da çevirebilirsin. Senin karşına böyle bir fırsat çıkacak diyor fincan. Diyor ki hayatını tatil gibi yaşayıp para kazanabileceği bir fırsat çıkacak karşısına. Ama bu fırsatı görür, değerlendirir ama erteler, değerlendirmez. O kendisinin bileceği iş. Sen burada fikir ver, işlerine karışma diyor bana. <laughs> Bir aslanın işine karışacak kadar da sınırımı aşmadım. <laughs> O kadar da değil. Fikir de vermiyorum. Sadece burada çıkanı söylüyorum. Bakalım. Bir ziyaret var. Ama bu bir ticaret değil, ziyaret ve destek. Sen birini ziyarete gidip hem de yani ziyaret dediğim bu bir birini özlemek, uğramak, sana ihtiyacı olan birine destek olmak da olabilir. Hem de aynı zamanda bir maddi manevi desteğinizin de olacağını gösteriyor hayatındaki insanlardan biri ya da birilerine. Bu senin hangi haftada doğduğuna göre de değişir. Her burcun 3 haftası var. Onlara da ayrı ayrı bakmak gerekir niyetlenip ama biz burada komple bakıyoruz bir burca. Ondan dolayı da o da içimden şöyle geldi bu fincanda. Sanki bakalım ilk, orta ve son. İlk haftası doğan, ortası ve son haftası 3 vasıf. Yani onar günü falan kapsıyor diye düşünsek 9-10 günü. İlk haftasında doğanlara bir niyetlenelim. Sanki onlar daha böyle kendilerine yönelik yaşayacaklar. İkinci haftasında doğanlar böyle daha şey hissettirdi bana. Daha böyle aktif olacaksınız. Son haftada biraz daha böyle her ikisinin karışımı gibi yani. Kararsızlık da var. 3. Neyse burada hepinize bu belki bir katkı olur diye söylemiş olayım. Enerjisel anlamda bunu söylettirdi bana. Yoksa böyle fincanlarda böyle bir şey söylemiyoruz. Çıkmıyor da yani. Öyle bir hisse yönlendirmiyor beni. Ama bundan sonra çıkarsa da söylerim bütün fincanlarda. Bu hisse de odaklanırım. Nasip.
Burada gözü, nazarı çok etkili olan birisi var. Konuşması da, gözü de, nazarı da. O insanı gücendirip şey yapmayın. Böyle çok üstünüze onun şerrini çekmemeye dikkat edin. Bir insanın diliyle, gözüyle, kalbiyle. Ve bu insan birazcık size böyle işleyen birisi. Ondan dolayı bazı çevrenizdeki bazı insanların çok tepkisini çekmemeye dikkat edin diyor fincan. Bakın. Biliyorum belki de bunu çok şey yapmayacaksınız. Yani ben nasıl istiyorsam öyle davranmak istiyorum Esma Hanım. Niye kendimi başkaları için değiştireyim diyor olabilirsiniz. Sizi anlıyorum, haklısınız. Ben de öyle düşünmek isterim. Ancak bazı insanların da çokça şerri, kıskançlığı ve negatif enerjisi, gözleri, bakışları, bakışlarından çıkan oklar falan insanı çok rahatsız edebiliyor ve çok yakınlarınızda birileri ise bu kalben de böyle şey yapabilir. Şey derler, buğz edebilir negatif enerji geçirmek için vesaire. Ondan dolayı böyle çok kırmadan da olabilir. Kırmayacağınız da görünüyor yani böyle ama taşabilirsiniz de, sinirlenebilirsiniz de. Bak orada yine birilerine kol kanat germe var. Genelde sizin böyle destek olacağınız, desteklerin karşılığında da böyle o kişilerden pozitif enerji, dua ne derseniz artık alacağınız ve destek göreceğinizi de görüyorum. Onu da söyleyeyim. Çok dua alacağınız. Sizi sevseler de sevmeseler de birilerinin hayrına yaptığınız hayır işleriniz var görünüyor. İster küçük hayır işi olsun, ister büyük hayır işi olsun. O herkesin kendi bütçesine göredir. Ya da davranışı, işte sen ne kadar iyilik yapmak istersin. İlla maddi değil, manevi olarak da. O yüzden burada çokça hayır alacağın ve zihninin de ferahlayacağı. Sen aklında birçok şeyi çözeceksin. Ağustos'ta yani bu fincanı bana buraya oturtup bu fincanı çekmek öylesine olmadı, inanıyorum. Ağustos ayında senin çocukluğunda yaşadığın travmalardan tut da sana yaşatılan acılar, kötü günler hepsinin böyle bir bir çözüleceği, senin de kafanda taşların yerine oturacağı, böyle artık o puzzle'ın parçalarını oturtacağın bir dönemden geçiyorsun, geçeceksin. Şer gözükenlerin arkasında hayırlar var. Artık bazı yükleri geçmişte bırakacaksın. Sana engel olan, seni üzen, seni negatife sürükleyen birçok şeyden uzaklaşıp kurtulduğun bir dönem. Bu senin için sevdiklerin dahi olsa uzaklaşacağın görünüyor. Yani seviyorum ama kan bağı, sevmiyorum ama kan bağım var, ne yapayım dediklerinde olabilir. Akrabalarından da uzaklaşabilirsin. Çok yakınlarından da uzaklaşabilirsin. Bu senin için her kim ise çok da vicdan azabı çekmeyeceksin. Çünkü aklında bir şeyleri oturtmuş olacaksın. Ve bu senin için yepyeni bir dönemin belirtisi, görüntüsü diyebilirim. Böyle yalancı, bak burada yalancı bir insanı geçmişte bırakıyorsun. Burada Senin iyi bir yerlere gelmeni engelleyen insanı yani kafanda bitiriyorsun. Kafanda bitirdiğin için de fiziksel olarak da o insan senden uzaklaşacak. Bazı insanları kalbinden çıkar, hani şey der ya, gözden uzak, gönülden uzak. Sen gönülden çıkarıp gözden de uzaklaşacağın için tamamen hayatından etkileri kalkacak. Ta ki sen ne zamana kadar bunu istersen öyle devam edecek görünüyor. Güzel yani. Senin için bu fincan, bu tabak, fincan dışı çok güzeldi. Kart da öyle. Hepsi senin için. Bir kart daha çekelim mi? İçimden geldi. <laughs> Hadi şöyle bir içimden geldi. Yaşamı gözden geçirmek. Yaşamının muhasebesini yap ve dengede olmayan her şeyi iyileştir ve değiştir. Evet, tamamen fincanı, tabağı anlattığımız şeyler. Güzel yani. Kartlarda da sekme olmaz. Tam 12'dendir. Ben kendim de kendim için niyetlenip açtığım zaman. Hatta şöyle bir tane daha çekelim. Her şey yolunda. Diyor ki her şey tam olması gerektiği gibi gerçekleşiyor. Yaradan'ın üzerindeki nimetini çok yakında anlayacaksın. Ya artık bu kartların üzerine söyleyecek bir şey yok. Şifa olsun. Hoşça kalın.